Ne oldu bakayım sana? Kötü bir rüya mı gördün? Ha?
Bu ne?
O. Onlar benim kirpiklerim.
Sen gözünü mü çıkartıyorsun?
Tabii takma gözüm var benim. Geceleri çıkartıp sabahları böyle aynen yerine takıyorum. <laughs> Yok şaka yaptım, şaka yaptım. Yok. Yok öyle bir şey yok. Oo, gel. Gel, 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 gel. Yok yok annene gitme. Annene hiç gitme şimdi. Niye biliyor musun? Çünkü annen çok yorgun. Yatalım yatağa güzel bir ben sana masal anlatayım. Çık bakayım yatağa zıpla. Hop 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 hop. Aferin sana. Hadi gel. Gel şimdi bakayım şuraya. Evet. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Çok uzak bir ülkede güzeller güzeli bir prenses yaşarmış.
Adı neymiş?
Filiz. Koskoca yabancı ülkenin prensesi Şaziment olacak hali yok ya.